Arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Subway Surf'teyiz. Bugün yeni bir karakter alacağız. Yeni karakter. Zaman gitmeden hemen. Of, şunu da iyi aldık ama. beş tane şunu ver bakayım sen. Durun, ödülleri toplayalım. Buraya da beni sokuyor ya, bir şey var ya. Bir dakika, bir dakika. Oh. Yeni etkinlikler. Aa, bu ne? Maraton. dört yüz altmış K koşu. Bunu bir oynayalım lan. Benim sakarlığım ya. Evet, geldim. Bu videoyu biliyorsunuz sabah sabah çekiyorum. Bak değerim bilin ha. Oo. dört yüz elli K yapayım hemen de. Evet, tamam. Hadi haydi baba baba. Ben neyse. Ben beş yüz K koşacağım. Bu garanti yani.
Bu arada sekiz bal Jack alma yayını gelecek. Onu yayında almayacağım. Hey Panos. Ya Subway Surf'ta benimle kapışmak isteyen gelebilir. Yani mi oynadığım çok doğrudur. Mükemmel. Ya soru cevap yapacağım. Bu arada yayında artı beş abone aldık. Çok iyi. iki yüz abone olduk mu soru cevap gelecek. Ama hemen gelemez. Çünkü daha yapmadım videosunu. Hazırlamam gerek, editlemem gerek. O yüzden biraz bekleyeceksiniz. iki yüz abone olalım, hemen yayında olalım. Hemen kanala yükleyeceğim zaten. Burada şu an oyun amacım para değil. Anam altı yüz kalmış ya. Ben de yanayım indi. Ödülleri alalım hemen. Nasıl lan? Senin gibi kolpacı oyun görmedim. Senin gibi değil. Evet geldim. Şey, dedem geldi de sesimi duymasın diye kapattım kaydı. üç anahtar alalım. Mon başvurusunda ücret alacağız. Şurada da şeylerimiz var. Şunu da alalım. Dünya turu. Pizza eskidi zaten.
Burası sekiz bal Jack kaç var ki? Bunu alacağız işte şimdi. sekiz bal Jack. Burada. Bir on tane de şundan tamamlayalım ya. Şuradan çok kolay çıkıyor bunlar. Ha. Yok. Hadi hadi. Ama ama ona imkanı yok. Para insanın gözünü kör ediyor ya. Biraz içine iki x için ben rehber izlemem yani. Of, nasıl aldık lan onu? Daha fazla çıkıyor mu acaba? Allah Allah. Orada bile bile yandım yani. Ben çıkacağını bildiğim için videoyu kapattım. Ve çıktı da.
Şunu açalım. Çok tamamlandı. Las Vegas oynayalım. Yok ya, alamam ben bunu, çok fazla. Belki şey otuz alacağım ben. Yok. Piper olmasa Allah belanı versin geberirim. Oo. Bu açıklamam nasıl bekliyorum?
Welcome back to the game. People looking at me like an alien. Las Vegas so shiny like a star in space.
Yok.
Roll the dice, shake it out with my poker face. I'm a skyrocket my whole career. Bling bling, party on to the atmosphere. Big bang, fireworks for the world to see. If you wanna take it high, sing along with me.
Bu arada soru cevap için iki yüz abone diyorum. Artık iki yüz abone olalım yani. iki yüz olmazsam yani ben çok büyük bir hayal kırıklığına uğramış olurum. Siz de videosu kalmış olursunuz. Ya nasıl alamadım ben onu? Orada orada iki tane ya.
Sekiz bowling alınacak bu.
Herkese selam.
Evet, geldim. Onu alacağız diye yaptık yani. Hadi üç tane daha bulalım. Bu arada eski serilere geri dönmeyebilirim bazı oyunlara. Bilmiyorum, düşüneceğiz yani.
Welcome back, excited again. People looking at me like an alien. Last like so shiny, like it's outer space. Hold the dice, shake it up with my poker face.
Oo, tamamlamışız da.
I'm a skyrocket my whole career. Bling bling, party on to the atmosphere. Big bang, fireworks for the world to see. If you wanna take it high, sing along with me. Keep on running, keep on running. Take us
Reklam çıkacak, hemen kapatıyorum ben. Arkadaşlar bakın, kaykayı alabiliyoruz. Ama ne yapacağım? Tabii ki de dokuz cam vermişim. Allah. Bilmiyorum, alır mıyım ki? Neyse arkadaşlar, durun. Şey karakterini almayı unuttuk. Bakın şu karakteri alalım. Rock kıyafetini. Aldım gitti lan. Uy. Evet, bu videoda bu karakteri almış olduk. Mesela bu video bu kadar olsun. Dur şuraya bir ekran görüntüsü alalım da. Kapak fotoğrafı yaparız. Evet. Aldım. Neyse. Hoşçakalın, bay bay.